Herkes bedelini, herkes bedelini ödeyecek.
Herkes bedelini öder. Alanya'da kralına gider.
Abi öncelikle ben tebrik ederim. Çok teşekkür ederim. Eline ayağına sağlık. Yani vermiş olduğun stajda
Görüşürüz
böyle bir şey yaptık ama kusura bakma. Bir bıçak verin. Ha şurada kırmızı bıçak var Mehmet, ver onu. Üfle abi. Kes abi. Dağıtalım pastayı.
Tamam abi.
Tamam, tamam sen kes. Gerisini biz hallederiz. İnşallah başka yerlerde, başka zamanda da tamam çalışmak. Abi lan öyle pasta yemek. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Yemekler var burada. Abi şurada. Şöyle dur, şöyle dur. Lavaboya doğru. Lavaboya doğru. Lavaboya doğru. Onu ortaya al, ortaya. Ama şunu sen ben lavaboya doğru. Sen pastayı yiyecek. Var mı öyle pasta yemek? He?
Siz, sizlerle birlikte evde e, evde bir antrenman yapacağız. E, inşallah kazası belası bitiririz. Hadi başlay- başlayalım.
Hadi. İyi mi hızın?
İyi kardeşim, iyi. Sıkıntı yok.
Düzgün at bacağını, dışına çıkarma. Aynen aynen öyle öyle. Şuralardan tut istersen.
Yok lan oralardan olmuyor kardeşim.
Şuralardan. Tamam.
Arkadaşlar bu arada bir dakika oldu. Herhalde üç beş dakikalık bir video ol- olacak. Çünkü bayağıdır bir üstüne üstünde koşmuyorum. Onun için kusura bakmayın. İnşallah on on beş dakikalıkları da görürüz birlikte.
Bugün on beş dakika koşacağım.
Efendim?
Bugün on beş dakika koşacağım.
on beş dakika zorlayın.
Niye?
Olmaz kardeşim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. beş dakikalık bir video ol- olacak. O yüzden
Aynen. beş dakika yaparsın. Fox.
spor şart arkadaşlar. Spor ha, hayatınızda mutlaka olmalı. Yani zevkli, zevkli bir şey. Yani mutlaka olmalı. Ey, sporun yaşı yok. yediden yetmişe herkes yapabilir. Çünkü spor sağlıktır arkadaşlar. Bu koşu bandı olur, şınav olur. Ama mutlaka bir spor yapması lazım arkadaşlar. Haydi, haydi bismillah diyelim.
Şu an iki dakika.
Kaldı. Kaldı üç dakikamız.
üç dakika.
Haydi arkadaşlar.
Yaparsın yaparsın.
İnşallah hep birlikte başaracağız. O beş dakikalar olacak. on dakika. İnşallah. Bu yürüme videolarını kamera
Ayağını düz tut kanki, şöyle bak, şöyle tut ayağını, şöyle şöyle.
kameraman e, arkadaşım Naim'le birlikte gelecek arkadaşlar. Yani buna bir güzel bir like bekliyoruz değil mi Naim?
Aynen. Kaldı iki dakika. Yaparsın yaparsın.
Yani bunlar bunlar hem kendim için hem sizler için arkadaşlar. Biz de güzel bir like bekliyoruz.
Yap yap yap, arkaya gitme.
Arkadaşlar ee, kaldı dört dakikaya yaklaştık arkadaşlar.
Nasıl kaldı bir dakika, hadi yaparsın.
Haydi son bir dakika. Son bir son bir şans arkadaşlar. Yani son bir dakika.
Fazla öne atma ayağını.
Evet.
Kasma kendini.
Bir dakika lan, al. Tamam tamam.
Ne oldu?
Tamam, sıkıntı yok. Ufak bir kar ve ufak bir aksilik yaşadık arkadaşlar.
Son, son otuz dakika haydi. otuz saniye. Pardon. yirmi saniye. Hadi yapsın yapsın. on saniye. Olsun, çekelim. beş dakika oldu. Ne oldu?
Yok bir şey.
elli dokuz beş.
Ve bitti arkadaşlar.
Tamam.
beş dakikayı başardık.
Tamam, şimdi bitirebiliriz.
Naif'in alabilir misin arkadaş?
Neyse mi?
Yok.
Heh.
Şu.
Hadi.
Ah. Arkadaşlar, eğer hoşunuza giderse evde e, spor yapmak, e, bu videolar da bu videolar daha çok gelecek. İnşallah hoşunuza gider. Az önceki aksilik için de kusura bakmayın. Like'larınızı ve aboneliklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar, ilk önce merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben e, Kadirhan Kar, Kadirhan Kahraman. Antalya'da yaşamaktayım. on yedi yaşındayım. YouTube kanalını açıp sizlere ve siz, sizlere güzel video, videolar çekeceğim. Bu şu anda tanıtım videosu, yani sizlere kendimi tanıtma, tanıtma video. Daha yani hangi videoları çekeceğime arkadaşım kameraman, yani şu anda beni çeken arkadaşım Naim Kara, Karagöz arkadaşımla birlikte, yani o, onunla e, videolar daha çok ağırlıklı gelecek kanalıma. Yani en çok onunla gelecek ya da kardeşimle gelecek. Ama e, şunu e, yani şunu siz belirleyeceksiniz. Hangi tür videolar atmamı istiyorsanız siz belirleyeceksiniz. Ona göre ben de videolarımı e, videolarımı atıp siz, sizlere sunup sizin de kanalıma abone olmanızı bekliyorum.
Arkadaşlar şimdi e, yavaş yavaş size kendimi tanıtayım. Arkadaşlar e, ben on yedi yaşındayım. Yürüme engelliyim. Ben ancak kendimi yürüme engelli olarak görmüyorum. Çünkü engelli insanlar da YouTube ya da başka bir şeyler açıp kendini rahatlatabilir. Yani çevresiyle barışık olabilir. Sonra demesinler ki e, içine kapanma özelliği var. Evet var, çünkü e, bizim yaşantımızda ne bileyim şimdi bize çarş, e, çarşı çıktığımızda mesela insanlar it, mesela garip garip bakabiliyor. Ne neye bakıyorlar anlamıyorum. Yani bu tabii ki her engellinin canını sıkar, ancak benim canım sıkmıyor. Ee, çünkü ben e, al, alıştım. Yani ben kendimden barışık bir çocuğum. Yani buradan tüm yani tüm engelli arkadaşlarımdan, kardeşlerimden tek istediğim onlar da kendileri, kendileriyle barışık ve çevreleriyle dost dost olsunlar lütfen. Umarım beğenirsiniz. Ben Antalya'da yaşıyorum. Ee, şu, şu anda YouTube'da ilk şeyim, videom, tanıtım videom. Heyecanım için kusura bakmayın. Sizi çok seviyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.